Oyun Brozu YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cihan. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün gördüğümüz gibi Squeak geliyor ve bizde bir sürü kutularımız var. Totemlerle beraber bunları açmaya çalışacağız. Squeak geliyor. Squeak çıkartmaya çalışacağız. Güzel bir kutu açılımı olacak arkadaşlar. Son 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve Squeak geldi abi. Squeak oyuna geldi. Ben hemen şöyle oyuna bir gir çık yapayım. Evet, şöyle göstereyim, bayağı bir şeyim var. Bakın buradan 54'e kadar hiç açılmamış bir Brawl Pass yolum var. Burada 16 büyük kutum var. Şurada mega kutularım var. Fazla vakit kaybetmeden hemen kutularımızı açmaya başlayacağız. Squeak'ı da çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kutu açılımı olacak. Şöyle oranlarımız da gayet güzel. Ben Squeak'in çıkacağına rahat inanıyorum. Şuradan şöyle silahşor koltuğu almak istiyorum hemen. Seri bir şekilde silahşör koltuğumuzu aldık. Güzel bir skin. Biraz da seri açmaya çalışıyorum çünkü arkadaşlar Squeak'i de kasacağız. Hesap max zaten. Şöyle rahatsız etmeyi açayım. Hesap max zaten. O yüzden bir tek altın çıkacak arkadaşlar. Şöyle hemen kutularımızı seri bir şekilde açalım. 129 altın. Şöyle biraz seri açacağım arkadaşlar. Çünkü Squeak'i de çıkartıp sıralamalara kasmam gerekiyor. Şöyle bir türlü çıkartamadık. Evet, yanıp sönüyor. Bastım abi, Teren'in aksesuarı çıktı, güzel. Güzel güzel aksesuarlar çıksın arkadaşlar. Şu 91 altın verdi. 200 jeton katlayıcı. 185 altın. Bu arada daha çok kutu açılımı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle hemen bayağı altınımız oldu. Buradan birkaç karakteri maxlamak istiyorum. Zaten hesap max arkadaşlar. Şöyle kim maxlayabilirim? Burada Tiki maxlayacağım. Şöyle Tiki maxladık arkadaşlar. Büyük kutumuz var. Basıyorum, evet, yanıp sönüyor ve Edgar'ın yıldız gücü geldi. Güzel. Gayet güzel. Bir ücretsiz kutumuz var. Hemen açıyorum seri şekilde. Mega'ya bastım. Yanıp sönüyor. Bir Rosa'nın aksesuarı, tamam, güzel. Güzel. Bir büyük kutumuz daha var. Açtık. Bir şey vermedi. Ücretsiz kutudan bir şey vermedi. Altınımızı alalım. Bir şey vermiyor. Hadi hocam, hadi seri bir şekilde Squeak ver bize. Squeak istiyoruz. Bizim de 3 karakterimiz yok arkadaşlar zaten. Bence Beli zaten hemen alayım abi ben. Tamam mı? Bak. Beli alayım. Aynen öyle. Ne kalır? Raf'la Squeak kalır. Tamam mı? Raf'la Squeak. Şimdi bence çıkar diye düşünüyorum ben. Evet. Böyle güç puanlarını falan Bele vermeyeceğim. Çünkü Squeak'a da maxlamak istiyorum ben. Zaten kutularla beraber maxlanır.
Şu büyük kutuyu da açalım. Bir şey vermedi. Şuradan şu güç şey arttırıcıyı da bele veriyorum. Büyük kutu var. Büyük kutudan da bir şey vermedi. Hadi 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 hocam ya, bir squeak istiyoruz, squeak. Sizce çıkacak mı arkadaşlar squeak? Bu dakikadan da ileri sarmadan yorumlara yazmanızı istiyorum. Şöyle hadi hadi hadi. Mega kutudan da vermiyor hocam. Köpek gibi kutu açıyoruz lan, ver, ver artık. Supercell. Mega abi niye vermiyor lan? Bayağı açık arkadaşlar bu arada. Belde maxlandı mı? Yok, bel daha vardı mı maxlanmasına? Biraz sonra maxlanır. 20 taşımızı da alalım abi. Temiz. Allah belanı vermiyor. Vermiyor lan karakter. Vallahi arkadaşlar vermedi. Yazıklar olsun Supercell. Bunu vermeyeceğim. Evet, maxlanmadı mı hala bel ya? Allah kahretsin. Arkadaşlar vallahi çıkmıyor ya. Niye çıkmıyor lan bu squeak? 97 altın. Oğlum çıksana lan squeak. Yok aga çıkmıyor. Bu bel niye maxlanmadı? Hemen bele bakacağım. Bele bakacağım arkadaşlar. Ne kadar yükselecek? 6, 7. Ve evet 8 olmuş. Tam 9 oldu. Maxlandı abi bel. Güzel. Bel maxlandı. Şöyle ödüllere geçiyorum. Tamam. Büyük kutu. Mega kutu. Bir rozetini aldık belin. Şöyle 100 altın. Bir büyük kutu daha. Hadi be, hadi be. Arkadaşlar çıkmayacak gibi bir ses geliyor ama içinden. Çünkü raf bile çıkmadı hala. Altın. Şöyle büyük kutumuz var. Bir dakika. Şöyle şuradan oynamasımızı da alalım. Allah belanı vermiyor. Vermiyor arkadaşlar. Lan niye vermiyorsun? Büyük kutu. Mega kutu. Yok. Çıldıracağım. Çıldıracağım abi. Birkaç karakterin maksimum en azından yıldız gücü aksesuarı falan gelsin. Çünkü o kadar kutu boşa gidiyor. Buradan Mr. P maxlayacağım. Şöyle Mr. P maxladık. Orada Tera'yı da maxlayalım. Tamam, hesap max oldu zaten ya. Kim kaldı max olmayan? 3 tane karakter kaldı. Bu kutuların sonunda da onlar maxlanır büyük ihtimalle diye düşünüyorum ben. Altınımızı alalım. Ücretsiz kutu varmış. Büyük kutu. Abi vermedi ya. Şaka gibi ya. Yemin ediyorum şaka gibi ya. Ayıptır Supercell ya. Arkadaşlar Supercell'in yaptığı bu terbiyesizliği unutmayacağız. 10 elmas. Şöyle rozetimizi aldık. Savaş kutusu. Oradan da bir şey çıkmıyor lan. Çıldıracağım hadi. Aga. Ve evet yanıp sönüyor hadi. Abi hadi ya. Mortis'in aksesuarını veriyor ya. Hayır hiç yıldız gücü aksesuar falan da vermedi arkadaşlar. Çok boş açıldı yani, boş gitti kutular. Ona üzüldüm.
Ona üzüldüm. Vallahi ona üzüldüm ya. Hiçbir şey çıkmadı ya. Evet, yanıp sönüyor. Hadi ver squeak'ı. Lan ver squeak'ı. Neyse, bu güzel bir yıldız gücü. İstediğim bir yıldız gücüydü de çıkmadı ya. Vallahi. Aha, yanıp sönüyor, hadi ver lan. Lan ver lan. Neyse, bu da güzel bir <laughs> aksesuar. Tamam. Şu rozeti alayım. Elmasımızı alalım. Tamam mı? Şimdi ne yapacağız? Burada bir şey kalmadı. Bir de kupa yolunda birkaç tane mega kutu var. Şöyle bakalım, hesap maxlandı mı bu arada? Ama altınların hepsini harcamak istemiyorum arkadaşlar. Burada yeni squeak için olsun. Şöyle şurada bir büyük kutu var. Mega kutu var. Bunları da açayım bari. Buradan da vermedi. Valla Supercell, Allah belanı vermeye diyorum. Bu kadar şey açtık lan. Lan dünyanın kutusunu açtık arkadaşlar. Gördünüz, siz de gördünüz yani. Ama Supercell vermedi. Yani anlamadım nedenini. Ama olsun. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bulursak squeak çıkartma tosami falan bir şey videosunu çekeriz, haberiniz olsun ki. Bayağı şeyde çıktı arkadaşlar şimdi yani güzel bir kutu açılımı oldu. Evet, şöyle silahşor Colt adlı bir skin geldi. Hemen şunu tek hesaplaşmada deneyelim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir skinmiş. Bakalım bakalım bakalım. Evet, yine bir Wi-Fi sembolüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle güzel sanki abi, böyle mermilere ekstra bir beyazlıkla falan gidiyor. Şöyle baktığımda evet ekstra bir beyazlıkla gidiyor böyle. Aksesuarında bir değişiklik var mı? Ha, bu ben yanlış aksesuar almışım. Okey, sıkıntı yok. Tamam, alamadım. Bir dakika. Ama skin güzel arkadaşlar yani. Colt'tan biraz daha değişik olduğu için hani ekstra bir güzelliği var, evet. Bilerek ölecektim zaten. Çok da fazla video uzun olmasın arkadaşlar. Evet, bu videoluk bizden bu kadar arkadaşlar. 5 tane de şey çıkartmışız. Aksesuar, yıldız gücü falan. Çok da önemli değil. Hatta 6 tane Surge'de oynadık. Evet arkadaşlar, daha çok bu tarz videolar gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.